Üniversiteye hazırlanan öğrencilere rehber niteliğinde hazırladığımız kampüs yoluna programı devam ediyor. Programımızın bu kısmında konuğumuz Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Cem Zorlu. Bizimle hoş geldiniz Sayın Zorlu. Hoş bulduk. Son zamanlarda sıkça e, üniversitenizin adını duyuyoruz. Daha da yıldızı parlayan üniversiteler arasında. Biraz sizden dinleyebilir miyiz kuruluşunu ve şu ana kadarki gelişim sürecini? Öncelikle bizi Böyle güzel ve güzide bir programa konuk ettiğiniz için size teşekkür ediyorum. Bizi izleyen öğrencilerimize, izleyenlere ve öğrenci adaylarımıza da sevgiler ve selamlar ile diyorum. Evet, aslında genç bir üniversiteyiz. 2010 yılında kurulduk, Konya Üniversitesi olarak kurulduk. Sonra adı 2012 yılında Necmeti Erbakan Üniversitesi haline geldi. Hemen altını çizmem gereken bir nokta var. Biz devlet üniversitesiyiz genelde vakıf üniversitesi zannediliyor ama vakfı olan bir devlet üniversitesiyiz. İş yapma tarzı itibariyle, refleksleri itibariyle, hızlı karar verme ve hızlı yol alma itibariyle bir vakıf üniversitesi gibi çok özel bir üniversite gibi çok hızlı çalışıyoruz. Sayısal itibariyle 40 bin civarında öğrenci sahibiz. 2 bin civarında hocamız var, 5 bin civarında da öğretim idari personelimiz var. Gerçekten birçok alanda etkin işler yapmaya gayret ediyoruz. Geldikten sonra bir tespit yaptık tabiatıyla. Üniversitemizin eksikleri nedir, ne değildir diye. Üniversitemizin en önemli eksiklerinden birisinin vakfın olmadığını gördük. NEVA isminde Elbette Erbakan Üniversitesi Geliştirme Vakfı adı altında bir kısaltılmış hal NEVA vakfını kurduk. Ve tabiatıyla malumunuz birçok gelişmiş üniversite dünyada vakfa sahipler birçok kalemi biliyorsunuz. Devlet imkanlarını harcama imkanına sahip değilsiniz. Üniversiteler arasında ciddi bir yarış var. Bu yarışta öne çıkabilmeniz için başka maddi imkanlara sahip olmanız gerekir. Bunu da ancak vakıf üzerinde tedarik edebilirsiniz. Bu amaçla biz vakıf kurduk. Vakıf kurduktan sonra vakıf üzerine neler yapabiliriz konuşmaya başladık. Yani tamam vakfı kuruyorsunuz da neler yapılabilir? öğrencilere, akademisyenlere bu vakıf nasıl dokunabiliriz? Bunu müzakere etmeye başladık. Burslar vermeye başladık. Bizim şu anda 5-6 çeşit bursumuz var. Öğrencilere yönelik. Bu burslardan kısaca bahsetmiş olayım. Biz ihtiyaç bursunu çok fazla ön planda tutmak istemiyoruz. Çünkü bir öğrenci bir şekilde ihtiyaç bursunu tedarik edebiliyor. İhtiyaç bursumuz da var. Ama bizim asıl vakfımızın hedeflerinden birisi yurt dışında zeki öğrencilerimizi Necmettin Erbakan Üniversitesi bünyesine kavuşturmak, tedarik etmek, onları transfer etmek yurt dışından. Bu sene itibariyle Yurt Dışı Türkler Başkanlığı ile birlikte anlaşma yaptık. 6 tane ülkeden o ülkenin ilk yüzüne giren öğrencileri Necmettin Erbakan Üniversitesi bünyesinde vakıf aracılığıyla okutmaya karar verdik. Ayda 3 bin lira burs veriyoruz bu öğrencilere. Yatacak yer imkanı sağlıyoruz uçak bileti imkanı, sağlık sigortası ve harcını tamamen biz tedarik ediyoruz. Yurt, yurt dışı YTB ile anla, yaptığımız anlaşma çerçevesinde. Başarılı öğrencilerimize burs veriyoruz. Bize geldikten sonra başarılı sağlamış hem uluslararası öğrencilere hem de ulusal öğrencilere burs veriyoruz. Öğrencilerimize yönelik ihtiyaç burslarımız da var. Bunların dışında peki akademisyenlere ne yapabiliriz biz diye kendi kendimize sormaya başladık. Mutlaka üniversitemizin yukarıya çıkabilmesi için akademisyenlerimizin gayretinin olması gerekir. Onlara teşvik edici bir takım unsurları sağlamak, tedarik etmek gerekir. Araştırma görevlerimize yurt dışı bursları vermeye başladık. Bin euro civarında. Yurt dışı kısa gidiş gelişlerde. Bu bir takviye tabi destek niteliğinde. Ayrıca geçen sene başlatmış olduğumuz bizim bu uygulama var. Biz gelenekleri başlatmaya çalışan bir üniversiteyiz. Aslında Baktığınızda genç bir üniversite olmakla birlikte kendi bünyesinde 3 tane fakülte, 60'er yılmış geçmişe sahip ikisi, bir tanesi de 40 yıllık bir geçmişe sahip fakülteler. Biz gelenekle genç ve dinamik bir yapıyı bütünleştirerek, kendi özümüzde, kendi bünyemizde eriterek farklı bir dinamizm sağlamaya çalışıyoruz. <laughs> Necmettin Erbakan Akademik Evo diye bir gelenek başlattık. Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin akademik ödülleri. Bu geleneği geçen sene uyguladık. Uluslararası da en etkili yayın yapan fen, sağlık ve sosyal alanlarında öğretim üyelerine ciddi hediyeler verdik. Ciddi ödüller verdik. Tabi bu ödüller, bu teşvikler sonucunda üniversitemiz gerçekten yukarıya da oturmaya başladı. Biraz değinelim mi bu uluslararası sıralamadaki bu, yerlerinize de isterseniz? Evet. Şimdi tabi bunlar uzun soluklu işler. Bizim şöyle bir hedefimiz var. Bunu ulusalda uluslararası, ulusalda, ulusal'da ilan ettik. Yörelde de bir takım basına da bunu ilan Bizim Muhtat her sene bir basın toplantımız var. Orada da ifade etmiştik. Bizim hedefimiz kısa süre içerisinde Türkiye'deki üniversite arasında ilk ona yerleşmek. Hedefimiz bu. Uluslararası arasında ilk 500'e girmek. Şimdi insanlar hayal edemezlerse başarıyı sağlayamazlar. Bizim bu hayal ama hayalimizi gerçekleştirmek için de bütün imkanları seferber etmeye çalıştık. Elimizde çok ciddi veriler var. VEFAP'ın sahnesinde 25 sıra yükselerek 33. sıraya yerleştik. URAP'ta 10 sıra birden yükseldik. 2000'den sonra kurulanlar arasında 9. sıraya yerleştik. Time High Education, biliyorsunuz önemli bir reykin kuruluşu bu. Dünya Üniversitesi sıralamasına ilk defa sıralamaya dahil olduk. Türkiye'deki 207 üniversite arasında 44. sıraya yer yerleştik. Burada da sıralamaya gelen Türkiye'deki en genç üniversite olma ünvanı elde ettik. Yine The Dünya Genç Üniversiteleri 2022 sıralamasına Türkiye'den gelen 52 üniversite içerisinde 18. devlet üniversite arasında 9. sıraya yerleştik. Yine The Impact Ranking 2022'de genel sıralamada ilk 1000 üniversite arasında kaliteli eğitim kategorisinde ilk 400 üniversite arasında yer aldık. Türkiye'de listeye giren 58 üniversite içerisinde 32. sıraya yerleştik. Yine The Asya Üniversitesi sıralamasına ki yeni yayınlandı bu ranking. 2022'de 829 üniversite arasında 459. sıraya yerleştik. Türkiye'den 66 üniversitenin girebildiği genel sıralamada 25. 41 devlet üniversite arasında 17. sıraya yerleştik. Dünyanın en prestijli bilimsel dergilerinden olan Nature ve Science dergilerinde son 3 yılda Türkiye'den yapılan yayınlar içerisinde etki değeri en yüksek yayın yapan üniversite olduk. Uluslararası işbirliği, akademi dışı işbirliği ve etki değeri hesaplamalarının son 3 yılda büyük bir performans kaydederek UNICOP bölgesinde 13 üniversite arasında ilk sıraya yerleştik. Tabii bunlar yaparken çok kısa bir süre aslında. Tabii yani 3 yıllık bir süre içerisinde bunları gerçekleşti. Bunlar yaparken hem bizim vakfımızın etkisi var bu işin içerisinde hem de Bizim geldiğimiz andan itibaren akademik atanma kriterlerini yükseltmemizin bununla büyük etkisi var. Ama ben eskiden beri hep şunu söylüyorum. Tam oyunun ortasında kural değiştirilmez. Süre verilmesi gerekir ki hocalar hazırlayabilsin kendilerini. İlk önce geldiğimde 2018 yılında 2019'dan itibaren uygulanan bir yükseltme yaptık, gerçekleşti. Sonra dedik ki önümüzde iki yıl daha süre var. 2022'den itibaren yeni kriterler getirdi. 2022'de şu anda ciddi bir noktaya getirdik. Atama kriterleri en yüksek üniversitelerden birisi halledildik. Peki bunun ne sonucu beraberine getiriyor? Aslında potansiyel var. Anadolu Üniversitelerinde de var. Konya zaten bir cazime merkezi. Hem öğretim üyesi itibariyle hem de öğrencilere itibariyle bir cazime merkezi. Biz bu cazibe merkezin rantabıl hale getirmeye çalıştık. Ve şu anda da müthiş bir şekilde ilerliyoruz. Atanma kriterlerinde mesela yaban dediği bizim için çok önemli bir kriter. 65'te bunu 70'e çıkardık. Evet. Bundan şikayetçi olan arkadaşlarımız yok mu? Elbette var. Ama diyorum ki ben, arkadaşlar önümüzde iki tane yol var. Birisi Anadolu'da normal bir Anadolu Üniversitesi halinde kalmak. Diğeri Türkiye'de ilk ona girmiş, yıldızı parlayan bir üniversite haline gelmek. Değer üreten bir üniversite evet, olarak. Biz ikincisini devam tercih ediyoruz. Evet. Ve bu yolda çok ciddi adımlar... atmaya başladık evet. gördüğünüz gibi. Şimdi Necmettin Erbakan Üniversitesi bir devlet üniversitesi dedik ee, genç bir üniversite. Öğrenciler tercih yaparken bazen kuruluşuna bakarak e, ön yargılı davranabiliyorlar. Fakat sizin anlattıklarınızdan gördük ki kısa sürede çok yol kat etmiş genç üniversitelerimizde mevcut. Dolayısıyla tercih yaparken sizin üniversitenize hangi fakülteleri hangi bölümleri tercih edebilirler? Bizim üniversitemizde Fakülte olarak yok yok. Onu ifade etmiş olayım. Sadece Eczacılık Fakültesi yok ve Spor Bilimleri Fakültesi yok ki spor e, beden eğitimi bölümü var bizim kendi eğitim fakültemiz bünyemizde. Hemen hemen her fakültemizin kendine has bir değeri var. Eğitim fakültemiz 60 yıllık geçmişe sahip, bir marka değeri olan bir fakülte. İlahiyat Fakültesi 60 yıllık geçmişe sahip, marka değeri olan bir fakülte. Tıp fakültemiz 40 yıllık bir geçmişe sahip marka değeri olan bir fakülte. Dişçili fakültemiz çok ciddi tercihler almaya başladı. Havacılık Uzay Bilimleri Fakültesi bölümleriyle birlikte çok parlayan yıldızı olan bir fakülte. Turizm fakültemiz gerçekten öyle. Biz gerçekten fakültelerimizi birini diğerinden ayırt etmiyoruz. Her birisini aynı mesafede, aynı dinamizi sağlayarak bütün genel üniversite, iktisat üniversitesi değiliz. Elbette bir takım noktalarda ileride olabiliriz ama biz her fakültemizin kendi alanında yıldızı parlayan bir fakülte haline gelmesi için gayret sarf ediyoruz. Dolayısıyla hangisini yazarlarsa yazsınlar bizim üniversitemizde keyifli bir şekilde öğrencisiyle yakın ilişki kuran bir yönetim görmek suretiyle eğitim öğretim yıllarını tamamlayacaklardır diye düşünüyorum. Ve bir vakıf tarafından da desteklenecekler Tabii. her zaman. Hem burslarla hem farklı desteklerle gerçekten. Üstün başarılı öğrencilere biner lira burs veriyoruz biz. Bu ciddi rakamlar bunlar. İstihdam anlamında da vakfın çok katkısını duyuyoruz her zaman. Evet. Sonrasında iş bulma sürecinde de öğrencilere hem kariyer merkezleri destek oluyor, hem de vakıf tarafından de desteklenen devlet üniversiteleri bu anlamda da öğrencilere genelde fayda sağlıyorlar hem staj hem e, iş bulma anlamında da. Şimdi üniversitemiz Konya'da demiştik. E, şehirle ilişkilerini merak ediyoruz. Konya ve çevresinde gelişimi için ne gibi toplumsal çalışmalar üretiyorsunuz? Şimdi belki şehir, genelde şehir, üniversite ilişkisi denilen sanayi olarak algılanır. Biz öyle değil. Biz birçok sosyal proje yer almaya çalışıyoruz. Kısaca mesela ana hatlarıyla hemen ifade etmiş olayım. Selçuklu Otizm Bireyler Eğitim Vakfı'nın ta başından beri, kuruluşundan beri akademik desteği biz veriyoruz. Selçuklu Değitim, Değerler Eğitimi diye bir proje var, onun desteğini biz veriyoruz. Alzheimer Merkezi var, Karate Belediyesi tarafından finanse ediliyor, onun desteğini biz veriyoruz. Yeni eklenenler bizden sonra, ya yani biz geldikten sonra eklenenler çok daha dikkat çekici. Sosyal inovasyon ajansı kurduk biz. Şehirle ilgili bütün sosyal problemleri masaya yatıran, literatür taraması ve arazi tanıması gerçekleştirmek suretiyle belediye, Konya mesela belediyecilik, Konya belediyecilik örneği diye bir kitap, 7-8 cilt bir kitap hazırlamış, hazırladık şu anda, yayını hazır hale geldi. Sosyal inovasyon ajansıyla. Belediye, bunu Büyükşehir Belediyesi ile birlikte biz yürütüyoruz. Çok enteresan gelecek. Genelde bu türlü projeler belediyenin bünyesinde yapılır. Tam tersine belediye bizim kendi üniversitenin bünyesinde bir mekan tahsis ettik. Oraya elemanlarını göndermek suretiyle gerçekleştiriyoruz. Herhangi bir problem karşısında Konya Büyükşehir Belediyesi önce Sosyal İnovasyon Ajansı'ndan gerekli fotoğraf çekmemizi istiyor. Projeksiyon yapmamızı istiyor. Ona göre gerekli adımları atıyor. Meram Gelişim Akademisi'ni Meram ile yaptık. Selçuklu Sanat Merkezi'ne Selçuklu ile, Karate Sanat Merkezi'ne destek veriyoruz. Ereğli Belediyesi Psikoloji Danışma Merkezi kurduk ve ana okulunu birlikte yürütüyoruz. Aynı zamanda şu anda Ereğli Belediyesi'yle birlikte yaptığımız çok önemli bir proje var. Son zamanda pandemiden sonra ortaya çıkan çok önemli noktaya gelen tarım meselesi. Organik tarım başlattık Ereğli'de biz. Üniversite olarak. Ziraat Fakültemiz ve Veteriner Fakültemiz Ereğli ilçemizde bizim. Orada şu anda Ziraat Fakültemiz aracılığıyla Ereğli Belediyesi ile birlikte 3 bin dönüm araziye, 3 milyon metrekare arazide organik tarım seferberliği başlattık. Ve bu çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sadece bununla yetinmiyoruz. Birçok kazıda, Gevale kazı, kazısı var. Yine bizim üniversitemiz Listra çok önemli. İncil tarihi açısından çok önemli bir yer. Orada kazıyı bizim üniversitedeki personelimiz yapıyor. Başka bir şey, Organize Sanayi Bölgesi'nde Ticaret Sanayi Odası ile birlikte OSB, Organize Sanayi Bölgesi Meslek Üstü Okulu'nu kurduk. Bu sene inşallah öğrenci alacağız. Öğrencilerimiz Organize Sanayi Bölgesi'nde yetişecek. buraya gelmeyecek. sahada uygulama yapacak. Tamamen orada. Bizimle alakası olmayacak. Biz sadece hoca göndereceğiz. Programı da, müfredatı da sanayicilere birlikte yapılıyor. Oradan çıktığı andan itibaren öğrenci direkt olarak iş sahibi olacak. Hatta oradan çıkmadan, mezun olmadan kendisine iş imkanı sağlanmış olacak. Peki öğrencilerinizin bilim, sanat, inovasyon, teknoloji gibi konularına nasıldır ilgileri ve bu alanda başarıları var mı? Evet, aslında biz teknik üniversite değiliz ama kendi bünyemizde bulunan mühendislik fakültesi ve havacılık uzay bilimleri fakültesi sayesinde çok ciddi başarılara imzalar attığımızı ifade etmek isterim. Teknofest'te bir iki bir, iki ve üçüncülük gibi derecelerimiz var değişik alanlardan. TÜBİTAK'ta Konya'da en çok projesi kabul eden üniversite haline geldik. Asarsan ve Roketsan'ın düzenlemiş olduğu yarışmalarda derecelerimiz var. Medya, mimarlık, güzel sanatlar alanlarında ödüllerimiz var. Bakanlıklar, STK'lar, özel sektör gibi yarışmalar ciddi dereceler alıyoruz. Her kulvarda iddialıyız. Öğrencilerimiz gerçekten bu konuda gurur verici başarılara imza atıyor. Tabii biz bunu sürekli vakfın üzerinden destekliyoruz. Hocalar aracılığıyla destekliyoruz. Mesela geçen o düzenlemiş olduğu dik İHA yarışmasında birinci ve üçüncü oldular. Biz öğrencilerimize Esra Hanım bir evlat muamelesiyle yaklaşıyoruz. Herhalde başarımızın sırrı da bu olsa gerek. Ben bütün yönetici arkadaşlara diyorum ki buradaki her kız öğrencimiz sizin kız evladınız, her erkek öğrencimiz de sizin erkek evladınız. Oğlunuza ve kızınızın kızınıza nasıl muamele ediyorsunuz? Onların yetişmesi için nasıl gayret ediyorsanız mutlaka bu öğrencilerimizin de yetişmesi için bu gayreti göstermeniz gerekir. Ben öğrencilerime bir baba şefkatiyle muamele muamelesiyle yaklaşıyorum. Zaten öğrencilerim bana bir klavye kadar uzak yakınlıktadır. Instagram hesabım ve diğer sosyal medya hesabımı çok hızlı bir şekilde kullanan birisiyim. İrtibatlarımız çok fazlaca var zaten çoğu kez bana başka bir birime ulaşmaktan daha kolay ulaştıkları işin direkt bana yazıyorlar. Belki Türkiye'de ilk olanlardan birisi rektöre yaz, dekana yaz uygulamalarını gerçekleştirdik. Buradan bu perspektiften öğrencinin bütün problemlerini anında yerinde öğrenip müdahale etme imkanına sahip oluyoruz. Evet velilerimiz şimdi ekran başında. Onlar da öğrencileri Farklı şehirlere gönderirken özellikle size emanet ediyor bir nevi üniversite yönetimlerine, akademisyen hocalarımıza emanet ediyorlar aslında. Bu bilinç gerçekten çok güzel ve üniversitenize çok yaygın, ülkemize çok yaygın bir bilinç. Peki şimdi öğrenciler yakında sınava girecekler, akabinde tercih yapacaklar umuyoruz birçoğu. Üniversitenize ait hangi yerleşkeler var, nereleri tercih edebilirler, ne seçerlerse hangi ilçede, şehirde bulunacaklar? Şimdi biz bir şehir üniversitesi, onu ifade etmiş olayım. Genelde üniversite kampüsleri biliyorsunuz şehrin dışında olur. Biz şehrin tam merkezinde kampüs olan bir üniversiteyiz. Dört tane şehrin merkezinde yerleşkemiz var. Meran bölgesinde iki tane ilçede yerleşkemiz var. Biz çok taşıda yerleşkesi olan bir üniversite değiliz. Sadece Ereğli ve Seydişehir'de yerleşkemiz var. Ereğli bir de stratejik konumu itibariyle tarımla ziraatla ilgilenmesinden dolayı ziraat fakültemiz VT ve veteriner fakültemiz Ereğli'de Seyriş şehirde Mühendis Fakültemiz, Sağlık Bilimleri Fakültemiz var. Onun dışında bütün dört kampüs içerisinde Köyceğiz Kampüsümüz, Ahmet Keleşoğlu Kampüsümüz ve bir de Sağlık Kampüsümüz olmak üzere altı tane değişik kampüslerde eğitim, öğretim hazır faaliyetlerimiz sürüyor. Herhangi bir bina ihtiyacımız yok. Ciddi anlamda bina tedariki özellikle hayırseverler aracılığıyla gerçekleştirdik bunu şimdi belki birazdan bahsedebiliriz. Çok ciddi anlamda hayırseverlerin katkısını alan bir üniversiteyiz. Biraz değinelim isterseniz. Yeni bu anlamdaki yatırımlara, fiziki yapılanmalar konusunda. Şimdi e, biz geldikten sonra e, Ahmet Kedeşoğlu Yeret Fakültesini aktif hale getirdik. Kamil Akkan'a Sağlık Bilimleri Fakültesini aktif hale getirdik. Bunların birisi 50 bin metrekare, birisi 10 bin metrekare olan fakülteler. Ereğli'de e, Veteriner fakültemiz yine bir hayırsever tarafından yapıldı. 7 bin metrekare. Ereği de şu anda bir hayırsever tarafından ismini de zikretmemde behis yok. Ali Talip Özdemir eski bakanlarımızdan bir 5 bin metrekarelik bir sağlık meslek yüksek okulu yapıyor Ereğli kampüsümüze. Merkez kampüsümüzde yine bizim kütüphanemiz şu anda yapılıyor. Yine efendim Ereğli kampüsümüzde Kemal Akman yine bir Ereğli'ye eğitim fakültesi yaptı bir kütüphaneyi yine Ahmet Kereşoğlu Ahmet ve Nezahat Kereşoğlu vakfı tarafından bir kütüphanemiz yapılıyor. Türkiye'nin en modern kütüphanelerinin 20 metrekare büyüklüğünde maliyeti çok yüksek bir kütüphane. Çok modern bir kütüphane. Aynı zamanda Nezahat Kereşoğlu yine aynı vakıf tarafından Sağlık Bilimleri Fakültesi 10 bin metrekare bu sene inşaatı yatırıyor inşallah. Spor testlerimiz, spor TOTO tarafından yapılacak spor TOTO tarafından inşaatı bu sene inşallah gerçekleştiriliyor. Neredeyse şu ana kadar 100 bin metrekarelik bir inşaat imkanını hayırseverler tarafından tedarik etmiş bulunuyoruz. Bu şartları itibariyle şu anda içinde bulunan şartları itibariyle ciddi bir rakam demektir. Ayrıca hemen ifade etmiş olayım. Klinik uygulama merkezi yine Selçuk Eczar Depos tarafından. 3 bin metrekare inşaat şu anda bitmek üzere. Tıraş Uygulama Araştırma Merkezi ve Mikrojeral Laboratuvarı. Ve aynı zamanda uygulama oteli yine bir hayırsever tarafından yapılmaktadır. 8 milyon dolara mal olacak bunlar. Ya toplamda üst üste koyduğunu nedir biliyor musunuz bu rakamları? Nereden baksanız bugünkü şartları 700-800 milyona tekabül eden bir eğitim yatırımı, eğitim yatırımı hayırseverler tarafından alınmış. Tedarik edilmiş, gerçekleştirilmiş, isimleri verilmiş. Kimisi isim istememiş, sadece binayı dikmiş. Bu şu şartta da çok ciddi rakamlar. Burada kalacak mıyız? Hayır. Yine devam. Koşturmaya devam. Her hayırseverin kapısını çalıyoruz. İmkanı olanlar bize destek oluyor. Konya'dan ya da Konya'nın dışında olan Konyalılar bize gerçekten Necmet Erbakan Üniversitesi'ne gerçekten gönülden her türlü desteğini veriyor. Evet, üniversitenizin bir mottosu var. Mis gibi mottosu. Bize bu konuyu açıklar mısınız? Evet. Çıkış noktası nedir bu mottonun? Genelde Hani insanlar, yöneticiler çalışırken ya da kimseyi suçlamıyoruz tabiatıyla ama genelde mış gibi yapılır. İşin gerçek ruhuna inilmez. Bir fedakarlık ruhu yoktur, bir samimiyet yoktur. Sadece zevahiri kurtarmak gibi dert olur. Biz öyle bir reflekte çalışmalık. Bizim derdimiz var. Derdi olan insanlarız baştan itibaren Necmettin Erbakan ismine layık olan bir üniversite haline getirmek için gecemizi gündümüze katarak çalışıyoruz. Aslında hedef burası. Yani mış gibi değil, acabaların, efendim, fakatların, ancakların arkasına sığınmadan hedefinizi ortaya koymak suretiyle diplomasi eğitim alanında, iş alanında, pratik dünyada bir anlamı olan Efendim ismini taşımakla mezun olmakta kendisine mutluluk ve onur diyen bir Erbakan Üniversitesi, Necmettin Erbakan Üniversitesi, çalışanının keyif aldığı mutlu olduğu bir Necmettin Erbakan Üniversitesi, akademisyenin iyi ki burada bulundum dediği bir Necmettin Erbakan Üniversitesi mantığıyla hareket ettik ve gerçekten görünürde değil de gerçekten özünde birçok şeyi temelinden almak suretiyle Hedefine kilitlenmiş ve bugünkü söylediğim gibi Türkiye'de ikona girmek, dünyada ilk 5'e girmek gibi bir hedefe kilitlenmiş. Bir üniversite olmak amacıyla yola çıktık ve gerçekten yaptıklarımızdan sonra da şöyle geriye baktık, oturduk baktık dedik ki mis gibi yapmışız her şeyi. Aslında buradan çıktı bu Çok teşekkürler. Nokta. Verdiğiniz bilgiler için, üniversitenizi tanıttığınız ve kıymetli bilgilerinizi aktardığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ediyorum. E, tabii bu sadece benim ürünüm değil, onun da altını çizmek istiyorum. Bu bir ekibim başarısı. Ekibime de ben buradan teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. Programımızın bu kısmında Konya'da bulunan Necmettin Erbakan Üniversitesi'ni tanıdık. Bir devlet üniversitesi, genç üniversitelerimizden rektör hocamız Profesör Doktor Sayın Cem Zorlu bizimleydi. Kampüs yolunda haftaya aynı gün ve saatte yayında olacak. Sizi de bekliyoruz.